Şimdi bizim alevlerimiz böyle standart dışı yandığı için oldu. Seninki bakalım nasıl çıkacak.
Bak aydınlatmaya getiriyorum abi.
Bülent'ciğim biz nasılsa yırttık. Bir, iki sen de benim de.
Aynen.
Bizimkiler tamam.
<laughs> Bakalım.
Bakalım Levent'ciğim ne yapmış. Hile yaptığı halde alevde bize ne olmuş?
Tamam tamam Levent.
Evet açıyorum. Yanlış. Abi şunu hemen alalım.
<laughs>
Abi şunu alalım.
Ee, şekildeki gibi fazla alev
Alevin düzgün olduğu için sen Osman çekil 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 çekil. Fazla alev standart yandığı için bunun ikisi tamam. Olsun onu artık yani dört tane de
onlar da olmuştur ya. Yani o kadar kötü değildir. Dışındaki şeyler yandı.
tamam abi. Yandı. Bu da çok güzel olmuş. Hadi topluyoruz.
Tamam, onun da ayarı güzel. Fena değil. Biraz kömür ama
Şimdi
çok güzel. Çok güzel.
Osman'ım çekil. Oy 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 oy.
<laughs>
Oy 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 oy. Etlere bak, etler dökülüyor bak bak.
Şekildeki gibi.
Etler dökülüyor. Öyle bir oluyor ki şimdi bu. Sallayacağız, etler dökülecek. Oy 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 oy.
Parmak uçlarını tenekeyi kaldır.
Oy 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 oy.
Hadi geçmiş olsun. Elinize sağlık.
Pişmiş pişmiş. Hiçbir şey olmadı. Lütfen pişmiş.
Abi içini görüyorsun değil mi abi?
E, malzemenin içini de gördük.
Abi.
<laughs>
Suyundan akıyor, ver abi ver. Ver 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 ver.
Hadi gidelim.
Evet,
Hadi bakalım.
Bunlar burada kalabilir böyle.
evet, evet.